Merhabalar. Kanalıma, YKS vloguma hoş geldiniz. Sonunda söyleyebildim. Yarım saattir kamerayla bakışıyoruz. O kadar heyecanlı ve o kadar çok bekledim ki şu an gerçekten duygularımı tarif edemeyeceğim. Ve şu an başladığıma inanamıyorum. Videoda büyük ihtimalle 87 kere çok heyecanlıyım, inanamıyorum, şaka gibi, ciddi mi gibi şeyler duyacaksınız. Çünkü delireceğim sanırım. 2 gündür, 3 gündür delirecek gibi hissediyorum. Çünkü geldi, geldi sonunda, sonunda geldi. YKS geldi, YouTube geldi. Son bir gün kaldı ya. Kafayı yiyeceğim. O kadar uzun zamandır geri sayım yapıyorum ki bu ana dair, YKS'ye dair. Size anlatamam. Cidden haddi hesabı yok bunun. Lütfen benden sakin kalmamı beklemeyin. Videoda büyük ihtimalle 87 kez ne kadar mutlu olduğumu ve ne kadar inanamadığımı anlatacağım. Kusura bakmayın şimdiden. Evet, şu anda birazcık sakinleşeceğim ve biraz da YKS'den bahsedeceğim. Bugün neler yapacağım, neler hissedeceğim, stresli miyim, değil miyim? Bunları falan konuşacağız. Girişi çok uzun tutmak istemiyorum. Şey söyleyeyim, şu anda YKS'ye dair hiçbir stresim yok. Sadece ne kadar mutlu olduğumu düşünüyorum. Ama bunu normal bir şekilde <laughs> düşünemiyorum gördüğünüz gibi. Zaten buraya gelene kadar çok yoğun bir emek vardı ve denemeye girmek de son zamanlarda her gün yaptığım şey. Bu yüzden hani gerçekten hiç streslenmiyorum. Sadece biteceği için ne kadar mutluyum onu düşünüyorum. Umarım son anda da gelmez diyorum bu stres. Gelirse de zaten göreceğiz birlikte. O zaman hadi başlıyoruz. Ve bugün işte yapmayı en sevdiğim şeylerden birini yapacağım. Dizi izleyeceğim, film izleyeceğim ve yatacağım. Yatacağım abi, artık yatacağım ya. Bu arada dizilerime ve filmlerime ne kadar yoğun bir tutkum olduğunu zaten anlayacaksınız. Ama önden bir sizi alıştırayım. Bakın şimdi bir şey göstereceğim. Evet, size dünyanın en mükemmel ikinci şeyini göstereyim. Birincisini de birazdan göstereceğim. Yani insan ailesini koyar, arkadaşlarını koyar. En olmadı kendini koyar. Ben diğer ailemi <laughs> koydum. Burada tabii ki yine çok sevdiğim ama olmayanlar da var. Ama olsun. Şimdi de birinci en güzel şeyi gösteriyorum. <laughs> Evet, Alexa ve Kate yamam. Bu yamayı Alexa ve Kate'nin bir oyuncusunun çekilişinden kazandım. Ve gerçekten en sevdiğim eşyam bu. O kadar seviyorum ki yani ona saatlerce bakıp hiçbir şey yapmasam bile dünyanın en mutlu anları olur benim için. Yani bu kadar hızlı giriş yapıp gözünüzü korkutmak istemezdim. Şimdi ben dizilerimi izlemeye gidiyorum. Daha sonrasında da bol bol konuşacağız zaten bugün. YKS hakkında da söyleyecek çok şeyim var. Onları da söyleyeceğim. Ama daha şu an saat erken. Saat daha 9. O yüzden birazcık daha sona doğru YKS hakkında konuşmak istiyorum. Evet, görüşürüz şimdilik.
Are you okay? Katie, what's wrong? You're scaring me.
Biliyor musunuz bilmiyorum ama iCarly yeniden başladı. Aranızda izleyen varsa yorumlarda konuşalım. Bu arada dizi falan izliyorum ama 3 saatte anca 2 bölüm izleyebildim. Çünkü böyle izlerken bir anda böyle biteceği aklıma geliyor ve durdurup böyle dalıp dalıp düşünüyorum falan. Arada böyle çok küçük küçük şey geliyor. Ya şu konuyu hatırlıyor muyum? Ya şu soru gelse yapabilir miyim tekrardan falan gibi küçük küçük şeyler geliyor ama sonra hemen gidiyorlar. Yapacağız arkadaşlar, yapacağız. O kadar denemeye girdik. Onlar da yaptıysak bunda da yapacağız. Bu kadar basit. Sevgili Disney, bütün animasyonları mükemmel yapmak zorunda değilsin. Vallahi değilsin. Evet, gün şu an aşırı iyi gidiyor. O kadar özlemişim ki gerçekten anlatamam. Yarın ve ondan sonraki gün gerçekten YKS'nin içinden geçtikten sonra inşallah amin. Neler olacak gerçekten hiç bilmiyorum ama o kadar iyi hissediyorum ki. Ve saat daha 3. Daha 3. Bu gerçekten paha biçilmez bir şey. Ve yarın tyt var, yani ona rağmen bu kadar iyiyim. Hani tamam stres yapmıyorum diyorum ama hani yarın tyt var, anladınız mı? Olacak olacak. İçinden geçeceğim bu sınavın. Yani geçemesem bile en azından bitmiş ve kurtulmuş olacağım. Ben her zaman buna odaklandım. Şu anda da buna odaklanıyorum. Sonrasında da buna odaklanacağım. Ha şimdi şey diye soruyor olabilirsiniz, hani eğer mezuna kalırsan ya da herhangi başka bir şey olursa ne yapacaksın, nasıl bu kadar kesin konuşuyorsun gibi bir şeyi düşünmüş olabilirsiniz doğal olarak. O da şöyle, mezuna kalsam bile bir iki ay dinlenmiş olacağım ve bu benim için çok mükemmel bir şey. O yüzden yani her şekilde kurtulacağım gözüyle bakıyorum. Neyse. Şimdi dizilerime, filmlerime devam edebilirim.
Ben ne istediğimi biliyorum.
Ah benim canım sayacım. Geldik mi günün sonuna? Vallahi geldik. Aşırı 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 güzel bir gün geçirdim. Yani YKS'yi tam olarak unutmadım tabii ki. Bu da iyi zaten. Ama cidden böyle her tarafıma pozitiflik enjekte ediliyormuş gibi oldu. Bayağı güzel bir gündü çok şükür. Ve son gündü. Duygularım karman çorman ama en yoğun hissettiğim duygu mutluluk, minnettarlık. Gerçekten sonunda bitiyor. Bugün 398. günüm. Ve AYT bittikten sonra 400 gün olmuş olacak. Ve çok şükür. Bileklerime kadar istediğim o gün geldi. O gündeyiz. Ve bu iyi. Gerçekten çok öğrendim. Çok şeyin farkına vardım. Bazen bu farkına varmalar canımı acıtsa da sonunda gerçekten Evet, dedirtti. Her ne kadar bu senenin %70'ini pozitif ve mutlu geçirsem de o %30 kısımlık dilim gerçekten zorlayıcıydı. Evet, her gün saatlerce ders çalışmak da zor ve gerçekten çok yıpratıyor. Ama bunun psikolojik yanı gerçekten bazen çok ağır gelebiliyordu. Öyle zamanlar hatırlıyorum ki sadece böyle boşluğa bağırmak istediğim zamanlar vardı. Ve şimdi bitti. Ve bu iyi. Biliyorum bundan sonraki hayatım daha kolay olmayacak. Ama YKS'si olacak. Şaka yapıyorum. Dediğim gibi daha kolay olmayacak ama okey. Ben yine mutlu olmanın bir yolunu bulurum. Of of. Cidden belki bilmiyorum tuhaf geliyordur ama o kadar yoğun duygular hissediyorum ki şu anda bittiğine dair. Çünkü gerçekten çok bekledim ya. Hani hızlı geçti diyorlar ya, benim için hiç de öyle değildi. Ve şimdi hızlı geçmiş, yavaş geçmiş çok da bir önemi yok. Çünkü geldik ve artık sondayız ve şu anda YouTube videosu çekiyorum. <laughs> Ve buna çok minnettarım. Dediğim gibi hala bir stresim yok. Hani YKS'ye gireceğimin her şeyin tam olarak farkındayım. Hala şaka gibi geliyor, o ayrı bir şey. Ama hala bir stresim yok. Umarım bu saatten sonra da olmaz. Gerçi sabah göreceğiz onu artık. Şimdi saat 11'e gelmek üzere. Ben de 11 gibi böyle birazcık uyumaya çalışacağım. Zaten bugün birazcık erken kalktım. O yüzden umarım uyuyabilirim diye düşünüyorum. Bakalım işte. Göreceğiz. Umarım yarın çok güzel bir gün olur. Bence bu kadar yeter. Daha fazla konuşmayayım. Sadece, sadece, sadece iyi hissediyorum ve bu güzel. Umarım herkes için en hayırlısı olur. Umarım herkesin istediği olur diyememek o kadar acı ki. Evet, ben birazdan yatacağım ve yarın uyandığımda neyse. Her şey güzel olsun. Günaydınlar, günaydınlar, günaydınlar. Hadi bitirelim şu işi artık. Evet, merhabalar, merhabalar efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni sormalı, evet. Ben <laughs> bayağı iyiyim şu anda. Yani dünle aynı. Dünden böyle belki bir tık daha mutluyum. Bitecek ve çok az kaldı yani saat şu an 8. Bir saat sonra çıkıp okulda olacağız. Ve bekleyeceğiz ve bitecek. Hazır mıyız millet? Evet sevgili arkadaşlar, şimdi hazırım ve çıkıyorum. Böyle son bir müzikler açıp duygusallaşıp sevindim falan. Evet, hadi bitirelim artık şu işi.
Evet arkadaşlar selam, şu anda geldik. Bu kalabalığı görünce benim içime ayrı bir mutluluk geldi. Çok tuhaf. Evet, bekliyoruz şimdi. Bu arada hava çok sıcak. Yani bayağı sıcak. Neyse artık. Evet, isteğini alıyorlarmış. Ben de dedim bir 10 dakika daha bekleyeyim. 9.30'da gireceğim. Artık orada kendimi hazırlarım. Heyecanlanacak mıyım, heyecanlanmayacak mıyım artık orada belli olacak. Çünkü şu anda hiç heyecanım yok. Sadece mutluyum hala. Öyle. Bakacağız, göreceğiz. Evet arkadaşlar, zamanı geldi artık. Evet, şimdi giriyorum. Geldiğimde umarım üstümden büyük yükler kalkmış olacak. Görüşürüz. Bay bay, suyumu alayım. Bay bay.
Hadi Allah'a emanet, Allah yardımcın olsun.
Şu an çıktım sınavdan. Eve gidince detaylı konuşacağım, anlatacağım. Annem çekecek normalde çıkışımı ama telefonu kilit altına almış falan. Zaten hemen çıkınca açamadım kamerayı. 5-10 dakika bekletti. Öyle, eve gidince konuşacağız. Evet, selam, merhabalar. Şimdi geldim eve. Şimdi sınavın nasıl geçtiğinden bahsedeceğim. Çok açık konuşacağım açıkçası. Normal bu kadar açık konuşmam diye düşünüyordum ama gayet açık açık konuşacağım. Şöyle ki şu anda sınav yorumlarına çok az, çok çok az baktım. Birazcık bahsedeceğim o yorumlardan ama genel olarak tam olarak nasıl olduğuyla alakalı çok bir şey anlayamadım. <laughs> Anlamak istiyor muyum, o da başka bir şey. Şöyle ki iyi geçmedi. Sınavın içine girdiğimde falan işte gayet normal normal gittim, girdim, baktılar falan. Sonra hocamla karşılaştım orada falan. Her şey gerçekten çok güzeldi. Modum çok güzeldi. Kitapçıklar dağıtılıyor. Ben gayet mutlu oluyorum. Yani hiçbir stresim yoktu. İşte böyle full bir sayfalara baktık falan. Ve Türkçe'ye baktığımda paragraflar kısaydı. Yani kısa dediğim işte 2020'ye göre diyeyim. İdeali diyeyim. Çok fazla paragraf sorusu vardı. 5'ten fazla dil bilgisi hatırlamıyorum. Hatta 5 tane bile hatırlamıyorum ama 5-6 tane vardı sanki. Yani dil bilgisi çok azdı sanki. Ya da bana mı öyle geldi bilmiyorum. Yayınlandığında 10 tane dil bilgisi çıkarsa böyle bir şok kalırım ama bilmiyorum. Gerçekten 5-6'yı geçmedi gibi geliyor bana. Şöyle Türkçe ya okudum. Ya bilmiyorum artık insanlar ezberlenmiş şeylerle mi atıyorlar ya da komik olmak adı altında mı atıyorlar. İşte sınav çok zordu, sınavda bütün şıklar aynıydı, işte <laughs> şey çok güldü mesela. Sınava kolay diyenler sınavda sanırım ilk şıkkı işaretlediniz ama o şıktan 4 tane daha vardı, haberiniz olsun gibi bir şey yazmıştı. Ona çok güldüm. Ama bana öyle gelmedi. Ama bu şey değil hani bana öyle gelmedi bunlar atıyor gibisinden değil. Hani bana öyle gelmedi. Acaba gerçekten şıklar çok aynı mıydı? Benimki kötü geçmedi ama demek ki kötü mü geçti aslında falan. Böyle birazcık kafamı bulandırdı. Türkçem o Türkçe'ye göre geçebileceğinin En iyisinin bir tık altı belki geçti. Ve iki şık arasında gerçekten 2-3 soruda anca kalmışımdır. Yani şu an bilmiyorum, unuttum mu hemen ama herkes öyle yazmış. Umarım ezberlenmiş cümlelerden dolayıdır. Şimdi düşünürsek bu benim için iyi bir şey olması gerekiyor ama bana şu an hani çok yanlışım varmış gibi geliyor. Süre konusunda ben zaten her ne kadar Türkçeyi 40-45 dakika hani maksimumda çözsem bile sınavda bunun 50 dakika olacağına emindim. Çünkü zaten çok fazla kişi de bunu söylüyordu. Sanırım 51-52'ye çıktı bende. Sonra işte matematiğe geçtim. Matematiğin ilk 20 sorusu ilerledi. Yani orada çok az boşum var. Sonra ben şey yapıyordum. İlk 20 soruyu tamamladıktan sonra geometriye geçiyordum. Çünkü geometriyi sona bırakınca geometrinin bazı çok kolay soruları oluyordu ve o sorulara bakamadığım için üzülüyordum. Bir de o matematiğin 20. ve 30. soru arasında ben çok takılıyordum bazen. Ama geometride hani takılmıyordum. Yapamıyorsam geçiyordum. O yüzden diğer o 20-30'a bakmama da zaman kalıyordu. Hani detaylı olarak bakamasam bile en azından okuyup hani yapabileceklerimi yapıyordum. Bu taktikle bütün sorulara bakmış oluyordum ve zaten 20-30 arasında mutlaka boş bırakıyordum. O yüzden bu bana daha avantajlı gibi geliyordu. Geometriye geriden başladım. Yaptım o soruyu. Sonraki 5 soru bilmiyorum çok zor geldi ve umarım gerçekten zor sorulardı çünkü hiç streslenmedim, etmedim, bir kaygı da gütmedim hani Türkçeden 51-52 dakikada çıktığım için. Yani normal bir sınavda nasılsam bunda daha çok konsantre bir şekilde çözüyordum sınavı. Ama dediğim gibi o geometri sorularını yapamayınca moralim biraz bozuldu açıkçası. İşte sonra geometrinin diğer kalan sorularından da bir ya da iki tane yapamadığım soru oldu. Geometride toplamda 3 ya da 4 soru doldurabildim ve <laughs> geldiler bana. Cidden geldiler. Sürem de geçiyor bu arada. Hani 9 dakikam falan kaldı matematikten çıkmama. Yani saat 12'ye 9 dakika kalmıştı. Ya da daha azdı sanki. 7, 6-7 de olabilir. Evet. Şu an çok hatırlamıyorum. Dediğim gibi çok açık konuşuyorum şu an, farkındayım. Ben normalde de zaten bu sınavlar konusunda çok açık konuşan bir insanım. İnsanların ne dediği, ne yaptığı, ne düşündükleri, aa yapamamış, aa yapabilmiş dedikleri zerre umurumda değil çünkü. Neyse işte o 20-30. soruya geldiğimde de ilk 20 soru gerçekten çok kolay gibi gelmişti bana. Bence kolaydı da bilmiyorum normal denemelere göre. Ama o geometrinin moral bozukluğuyla artık gerçekten bilmiyorum ama o 20 ile 30 arasındaki sorular o kadar da kolay gelmedi bana. Zaten sürem de çok az kaldığı için hepsine birazcık hızlı hızlı bakmak durumunda kaldım. Ama okuduğumda çok da bir şey canlanmamış. Abi sınavdan çıktıktan sonra hemen aranmaz ya. Neyse şu anda kimseye heyecanlamak istemiyorum çünkü gerçekten umurumda değil. İşte dediğim gibi o 20-30 arası baktım, sorulara baktım. Sanırım 2-3 tanesine bakamadım. Çünkü gerçekten sürem artık azalıyordu ve hani zaten matematik şu an iyi gitmiyordu. Bari fenle sosyal mahvolmasın dedim. Yani o 20-30'da çok iyi geçmedi. Fene geldiğimizde ÖSYM'nin fenlerini çözdüğümde bana dünya kolay gelmişti. Çünkü çözdüğümüz denemelere göre gerçekten çok basitlerdi. Bunun dediğim gibi bilmiyorum ama bir stresim yoktu. Sonra moralimi geometride evet biraz bozdum ama sonra toparladığımı düşünüyordum.
Ama fen hani zor değildi ama o kadar da kolay gelmedi bana diğer senelere göre. O kadar kolay gelmemesinin sebebi ne olabilir? Heyecan ya da stres. Ama yoktu, gerçekten yoktu ya. Belki geometrideki birazcık şey vardı, burukluk. Ama yine de etkileyeceğini çok düşünmemiştim. Çünkü normal sınavlarımda da kötü geçen bir şey olduğunda diğer branşlara etkilememesini bir şekilde halletmiştim. Tabii denemelerle bir alakası yok diyorsunuzdur belki normal olarak. Ama gerçekten o benim için, bu sınav benim için bir denemeden farksızdı. Sadece birazcık daha konsantre olmuştum. O kadar. Gerçekten bu kafayla girdim ve işte neyse, fen de iyi geçti. Kötü geçmedi. Normal denemelerimdeki gibi geçti ama ÖSYM'nin feni kadar kolay değildi. Kolay gelmedi. Değildi demeyeyim. Bilmiyorum çünkü. Sosyale geldiğimizde de bakmam gereken bütün sorulara baktım son 10 dakika girmeme rağmen. İşte zaten Türkçeden 50 dakikada çıkacağımı tahmin ettiğim için sosyale de 10 dakika kalacağını tahmin ediyordum. Zaten sosyalde hani bütün sorulara bakarsam da yani açıkçası bilmediğim konuları birazcık içgüdüsel yöntemlerle sallıyordum sosyali bazı konuları. O da işte eksi 0.25 olarak bana geri dönüyordu. Şu anda emin olduklarımı işaretledim ama işte emin olduğumda ne kadar emin onu bilmiyorum. Bu arada bilgi sorularına da baktım. Çünkü coğrafyanın bilgi soruları çok kısaydı. Onlara da baktım. Onları zaten yapamayacaktım, geçtim. Hatta bir tane bilgi sorusunu yapmaya çalıştım. Ama yine baktım içgüdüsel yöntemlerle yapıyorum. Dedim atacım boş bırak. Yani sonuç olarak sınavım hiç beklediğim gibi geçmedi. Yani şu an umarım sınav çok zordu, o yüzden beklediğim gibi geçmedi demek çok isterdim ama bu şekilde demek bana birazcık şey gibi geliyor, kendini rahatlatmak. O yüzden şu anda ben bununla yüzleşeceğim ve sonuçlar açıklandığında bunu biliyor olacağım. Daha söyleyecek şeylerim var. Zaten farkındaysanız bu şekilde geçmesine karşı ne hissettiğimi çok söylemedim. Ama şu anda birazcık nefes almam gerekiyor. Çünkü çok hararetlendim. Bir nefes alayım. Selam, merhaba tekrardan. Sınav yorumlarına falan baktım. Birkaç tane de video izledim. Yani herkes aşağı yukarı benim gibi düşünüyor. Gerçekten matematiğin diğer senelere göre çok çok daha zor olduğunu düşünüyorlar. Fenin de geçen senelere göre bir tık daha zor olduğunu düşünüyorlar. Türkçenin de daha en az özellikle geçen seneye göre daha kolay olduğunu düşünüyorlar. İşte ben de öyle düşünüyordum. Konuştuğum ya da gördüğüm, izlediğim herkes süre sıkıntısı yaşamış. Matematik çok zordu falan diyorlar. Bunlar beni rahatlatıyor mu? <laughs> Aslında hayır. Çünkü bir tane video izlemiştim bu sene içinde. İşte her ne kadar böyle zor deseler, şöyle geçti, böyle geçti deseler bile netler aşağı yukarı aynı oluyormuş. <laughs> O yüzden çok şey yapmadım. Yani sizin de umudunuzu kırmak gibi olmasın. Başkası da işte bu sene bayağı oynayacak sıralama falan diyor. Ama ben şu anda içimi umutla doldurmak istemiyorum. Bugün işte birazcık daha toparlanmaya çalışacağım. Şu an inanın gerçekten mutluyum. Yani evet, arada böyle sinirim bozuluyor ve ağlayasım geliyor ama belki şu an çok yanlış bir şey yapıyorum ama onu susturuyorum. Çünkü artık YKS için tek damla gözyaşı dökmek istemiyorum ya da En ufak bir üzüntü bile yaşamak istemiyorum. Şu anda moral olarak çok iyi görünmediğimin farkındayım ama içten içe gerçekten mutluyum bittiği için. Yani artık yapacak bir şeyim yok. Üzülsem ne yazar ya da sınavın cevaplarına baksam ne yazar. Sınavın cevaplarına bakmayacağım bu arada büyük ihtimalle. Çünkü zaten unuttum gibi bir şey. Sadece şu anda 3 sorunun cevabını falan öğrendim. O da rastgele. Ama onları da düşünmek istemiyorum. Hiçbir şey düşünmek istemiyorum artık YKS'ye dair. Özellikle yarından sonra hiçbir şey düşünmek istemiyorum. Ya sonuç olarak ben elimden gelenin her zaman fazlasını yapmaya çalıştım. Bunu gerçekten tüm rahatlığımla söyleyebilirim. Evet, belki istediğim gibi gelmeyecek, öyle gözüküyor. Ama yapacak bir şeyim yok artık. Yani daha ne yapabilirim ya? Neremi yırtabilirim? Tabii ki mükemmel 10-10'luk bir sene geçirmedim. Geçirebilen varsa helal olsun, bir şey demeyeceğim. Ama elimden gelenin fazlası buydu benim. Her şey gayet çok iyiydi. Yani zaten gördünüz, dünü gördünüz, sabahı gördünüz. Her şey gayet çok iyiydi. Modum gayet harika ve mükemmeldi. Şimdi şey diyecek olabilirsiniz işte galiba streslenmek gerekiyormuş falan. Streslenmek gerekiyormuş değil, yani normal denemelerde istediğim sonuçları elde ederken ÖSYM'nin denemeleri dahil. Neden olmadı gerçekten bilmiyorum. Yani ben en çok Türkçeden korkuyordum ama sınavda en iyi geçen Türkçeydi. Matematik ve fenime güveniyordum zaten ama onları da böyle kazık gibi sorunca gerçekten bu yapacağım neti, yani atacım belki iyi çıkar falan demeyin bana. Çünkü yani boşlarımı ben biliyorum arkadaşlar. Ben bu yaptığım neti gerçekten tüm TYT denemelerimin %10'u bile değildir yani bu netim. Gerçekten süre sıkıntısı yaşadığım için de değil. ÖSYM'nin denemelerini çözdüğümde onlarda da zaten 2018 hariç belki süre dağılımı bu şekilde geliyordu. Ama bir şekilde olmadı yani. Yani evet, öfkem var tabii ki çünkü 400 günlük bir emekten bahsediyoruz ve sonucunun bu şekilde, tamam şu an gerçekten çok karamsar ve kötü konuşmak istemiyorum. Çünkü daha sıralamaları görmedik, her ne olursa olsun. En iyisi o yüzden bir şey demeyeyim şu anlık. Sonuçlar açıklandığında bu konuşmayı yaparım. Hani şu anda YouTube videosu çekiyorum ve yarın YouTube'a başlayacağım. Yani bu yüzden artık üzgün olmak istemiyorum. Yarına kadar bu modumu geçirmeye çalışacağım. Bu sınava girerken yani sadece bir sınav moduyla girdim. Çünkü sadece bir sınavdı. Hala da öyle. Bu yüzden artık günün geri kalanında güzel şeylere odaklanacağım. Ben hep bugünün gelmesini istedim ve bugün geldiyse ben iyi olacağım. Umurumda bile olmasını istiyorum ve bunu halledeceğim bugün. Çünkü sadece bir sınav. Beni yeteri kadar üzdü bu YKS ve artık daha fazla üzmesine ben izin vermeyeceğim. Mezunluk konusu hakkında da şu an zaten bir düşüncem var ama onları sonuçlar gelince konuşuruz. Hayatta da hep gördüğüm bir şey varsa her şey hayırlısı oluyor. Evet, hayırlısının bu olması birazcık buruk hissettiriyor mu? Hissettiriyor ama yapacak bir şey yok. Öyle işte. Bugün modumu düzelteceğim. Bu videonun bu kadar uzun bir video olacağını tahmin etmemiştim ama zaten AYT konusunda çok konuşmam. Normalde de öyle. Yatacağım, kalkacağım, AYT'ye gireceğim, AYT'den çıkacağım ve bitecek artık. Öyle işte. Yani yarın bitiyor ve ben hala buna çok minnettarım. Yani bugün TYT'nin bittiğine de çok şükür. Şükür, şükür, şükür.
Evet arkadaşlar, bunların hepsini birlikte yakıp yıkacağız. Bunun için lütfen abone olun. Çünkü nefretimi bunlardan öyle bir çıkaracağım ki bence görülmeye değer, görülmeye değer. Gittikçe modumu düzeltiyorum. Dediğim gibi sadece bir sınav ve inanın bana sonucuna daha çok üzüldüğüm ya da kötü geçtiğine daha çok üzüldüğüm denemelerim vardı benim. Ama bu sonuncusu ve artık şey ya, bitti ya. O yüzden bu aşırı rahatlatıyor. Yani işte bakın bitti, kurtuldum. Geri zekalılardan kurtuldum. Fen tekrarı yapacağım ama o bir şey değil zaten. Yani 1-2 saat yaparım en fazla. Öyle. Yarın olsun da bitirelim tamamen şu işi. Girelim YouTube alemlerine. Evet, birçok yoğun duyguyu yaşadığım günün sonuna geldik. Ve modumu düzeltebileceğim kadar düzelttim. Şu an gayet iyiyim. Sadece bir sınav. Sadece bir sınav. Evet, inşallah yarın bu yks 2021 defterini tam olarak kapatacağız. Ve tüm bunlar bitecek. Sonrasında da işte yeni başlangıçlar, yeni sayfalar, yeni defterler. Hayırlısı olsun. İyi geceler. Evet, selamlar, merhabalar, nasılsınızlar? Umarım iyisinizler. <laughs> Bugün harbi harbi son gün. Son gün bile değil yani, son kaç saat kaldı? Son 5 saat sonra her şey bitecek. Ve yks 2021 defteri tam anlamıyla kapanacak. Sonunda, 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 gerçekten sonunda. Yani o sayaçta 400 günü gördüm ya, zaten bana ayrı bir şey geldi. Bu arada o 400 günü kesinlikle ben ayarlamadım. Hatta ben 19 Haziran'da olacak diye biliyordum YKS. Sonra bir hafta ileriye aldılar falan. Ona bir tık üzülmüştüm çünkü beklemem gereken daha 7 gün daha vardı. Sonra baktım tam 400. günde bitiyoruz. Dedim bu çok hoş. İlk videomu yayınlayacağım bugün. Sakin kalmak çok zor. <laughs> Hadi son kez yapalım şunu. Evet arkadaşlar, şu anda bu işi tam anlamıyla bitirmeye gidiyoruz. Bugün geç çıktık, o yüzden hemen gidip gireceğim. Evet, hadi bitirelim artık, yeter. Bugün son gün. Evet arkadaşlar, şimdi ben hemen giriyorum ve son kez bu işi yapıyorum. Görüşürüz.
Hadi Allah yardımcın olsun.
<laughs> Bitti. Çok şükür. Evet arkadaşlar, kendimi hiç bu kadar hafif hissetmemiştim. Üstümden öyle bir yük kalktı ki anlatamam. Şükür kurtarana. Evet arkadaşlar, geldim eve, şimdi bir soluklanacağım. Çok kısa AYT yorum yapacağım ve kapatacağım artık videoyu. O kadar mutluyum ki size anlatamam. Evet arkadaşlar, videonun kapanışına geldik. YKS'nin sonuna geldik. Sınav yorumunu yapacağım şimdi. Gerçekten matematiği hazırlayan hocalarla diğer dünyada bir görüşmek istiyorum açıkçası. Yani ben normalde matematikte 40 soruyu doldururdum. Ama 8 tane boşum var. 32 soru doldurabildim. Ve diğer sorular da gerçekten zor sorulardı. O kadar uğraştırdı ki beni. Normalde sınavım tamamen bittiğinde matematiğe yarım saatim falan kalırdı. Ama 5 dakikam kalmıştı. Fene gelecek olursak da fizik ortaydı. Kolay sorusu çok azdı. Zor sorusu vardı sanki birazcık. Ya da bana öyle gelmiş de olabilir, bilmiyorum. Kimyası zor sorular bir iki taneydi. Belki 3 tane. Ama diğer sorular gerçekten kolaydı. Biyoloji de gerçekten kolaydı bence. Yani çözdüğüm en kolay denemeler arasında ilk 3'e girer biyoloji konusunda. Biyolojiciler acımış bize. Diğerleri neyse kısmet. Gerçekten sınavım bitti ya. O kağıdı verdikten sonra öyle bir şey geldi ki gerçekten mecazi anlamda söylemiyorum. Bildiğin fiziksel olarak bile hafiflemiş hissettim ki. Neyse, daha fazla bir şey söylemek istemiyorum kurtulmamla alakalı. Evet. Videomun sonuna geldik. O kadar güzel ve o kadar içime sinen bir video oldu ki gerçekten şu an çok mutluyum. O kadar hayalini kurduktan sonra ilk defa bu videoyu çektim ve bu videonun bu kadar güzel olması beni çok sevindirdi. Uzun da bir video oldu ama o kadar içime sindi ki gerçekten çıkaracak bir yer bulamadım. Evet, şimdi de sizlerle beraber yapmamız gereken son bir şey kaldı. Hadi gelin. Evet, bu defter benim YKS boyunca haftalık programımı yaptığım bir defterdi. Ve ben her zaman kaldığım haftaya şu şekilde şey koyardım. Şunu koyardım. Ve bunu kapatacağım günü o kadar büyük bir heyecanla bekliyordum ki bazı defterler kapansın ki yenileri açılabilsin. Hadi kapatalım. Evet. Bir şeyin sonu.